Yar aman ay, ay, Könlümün sevgili məhbub məniyəm. Ey, ey, Vətənimdir, vətənimdir, vətənim.
Cennet vatan Karabağ'da, Laçin'in Cicimli köyünde dünyaya gelen ve ömrünün sonuna kadar kalbi vatan aşkıyla çarpan, irşad, ilim ve irfan adamıdır. Evliya Mir Hamza Nigari Karabaği. Bir çarpan ama ayrı düşen iki yüreği birleştiren köprüdür Evliya Mir Hamza Nigari Karabaği. Benem Mecnun bi perva, benem Ferhad-ı bi imdad, benem binayı bi alet, benem üstadı bi erkad. Dizeleriyle kendini ifade eden Mir Hamza Nigari, on dokuzuncu yüzyıl Türk tasavvuf edebiyatının en önemli isimlerinden biri olup, Azerbaycan Türklerindendir. Altı aylıkken babası Mir Rükneddin Bey'i kaybeden Mir Hamza Nigari'yi annesi Gız Hanım büyütmüştür. Annesinin ısrar ve yönlendirmeleriyle Karakaş köyüne giderek Mahmud Efendi'den ders alan Mir Hamza Nigari, mahlasını da bu köyde almıştır. Tahsiline yardımcı olan ve bakımıyla ilgilenen Nigar isimli bir hanıma duyduğu minnet borcunu ödemek için onun adını mahlas olarak kullanmıştır. Tahsil hayatına Şeki'de Şikest Abdullah Efendi ile devam eden Mir Hamza Nigari, daha sonra Türkiye'ye gelerek Amasya'ya yerleşmek zorunda kaldı.
Böylece Nigari'nin vatandan vatana hicreti başlamış oldu. Hicret, özgürce Allah'a imanın, imanın gereği olan ibadet ve ahlakın hayat bulması için terk-i diyar etmektir. Hicret, ulvi değerler uğruna yardan yarenden, evladı iyaldan, serden samandan, doğup büyüdüğün handan, vatandan uzakta yaşamak demektir. Nakşibendi tarikatının üyesi olarak Amasya'da Şeyh Halid-i Bağdadi'nin halifesi İsmail Şirvani'nin müridleri arasına girmiş, Sadrazam Mehmet Rüştü Paşa'nın babası olan Şirvani'nin yanında hem zahiri hem de batıni ilim öğrenmiştir. Allah'ı Muhammed'i Ali seven dostanız. Ne Sünniyiz ne Şii, bir halis Müslümanız. Diyerek gönüller fetheden Mir Hamza Nigari, dini ve tasavvufi kişiliğiyle bulunduğu her mekanda sevgi haleleri gibi parlamış, muhabbet çağlayanları oluşturmuştur. Atalarının vatanlaştırdığı, Türkleştirdiği, İslamlaştırdığı topraklarda manevi rüzgarlar estirmiştir. Şiirleriyle gönülleri titretmiş, dualarıyla semaya açılan ellere rehberlik etmiştir. Ehl-i Beyt sevgisiyle yoğrulmuş, ömrünü hak yolunda geçirmiş, hak yolunda yürüyen öğrenciler yetiştirmiştir. Sinemdedir ol dağı temennayı Muhammed, gönlümdedir ol nar-ı tevellayı Muhammed. İman, cesaret ve şecaatle donanmış fıtratıyla vatan için şehadete erişmek gayesiyle Kafkaslar ve Kars'ta savaşlara katılmıştır.
Azerbaycan'da kalan yakınları Mirsedi Ağa ve oğlu Mir Muhammed Ağa, Sovyet rejimine rağmen Mir Hamza Nigari Hazretlerinin yolundan asla dönmediler. Türkiye ve Azerbaycan arasında ilelebet var olacak milli ve manevi kültürün mihenk taşlarından olmuş, Azerbaycan'ın merhum lideri Haydar Aliyev'in söylediği "bir millet iki devlet" sözünü yaklaşık iki asır önce yaşam felsefesiyle tarihe nakşetmiştir Mir Hamza Nigari. Ömrünü ilahi aşkla geçiren Mir Hamza Nigari, Ehl-i Beyt'e olan büyük sevgisi nedeniyle haksız ve mesnetsiz bir şekilde suçlanarak zorunlu göç ettirildiği Harput'ta ikamet ettiği evde Allah ve Muhammed diyerek vefat etmiştir. Dünya yolculuğu, Karabağ ve Azerbaycan hasretiyle nihayet bulan Mir Hamza Nigari'nin ebedi istirahatgahı, ikinci vatan bildiği Şehzadeler şehri Amasya olmuştur. O, bu şehirdeki asırlık çınar ağaçları misali kök salmış, dallanmış ve budaklanmıştır. Eskimeyen düşünceleriyle ebediyete yolculuk yaptığı ebedi istirahatgahı olan türbesi, hayırsever iş kadını Nermine İskenderzade Hanım tarafından onarılmış ve Azerbaycan'da Mir Hamza Nigari'nin yanından ayrılmayan, can dostu Sefer Bey'in torunlarından olan Murat Babazade Bey'e devredilmiştir. Ne acep devletimiş, seyri şikârı Karabağ, ne güzel nimetimiş, sohbeti yâri Karabağ. Ey Nigari, ömrün erişti paye, salmadı başıma ol servi saye. Can kurban eylerem belki sebaye, haber verse bir gün ol Karabağ'dan. Büyük irşat sahibi, alim, ermiş bir aşık ve divan şiirinin önemli temsilcilerinden biri olan Mir Hamza Nigari için mukaddes bir mabet ve ilham kaynağı olmuş Karabağ'ın, İlham adlı bir yiğidin âli başkumandanı olduğu şanlı Azerbaycan ordusu tarafından düşmandan azat edilmesi bir tesadüf müdür?
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Bundan iki yüz yıl önce şiirlerinde Şuşa'nın güzelliğini vasfeden ve onu dünyanın cenneti adlandıran Nigari'nin ruhu şaddır. Çünkü Şuşa azattır ve tarih boyu olduğu gibi Karabağ Azerbaycan'dır.
Sənsən ey Seyyid Nigari, şöhrəyi şəhri cünun. Ruyi aləmdə ki səndən başqa yox əfsanələr.
Şiirleri ve tasavvufi kişiliğiyle Azerbaycan Cumhuriyeti Eğitim Bakanlığı tarafından ders kitaplarında yer bulan Mir Hamza Nigari, Türkiye ve Azerbaycan Türkçesiyle söylediği gazelleri ve koşmalarıyla da Türk dünyasının gönlünde ebediyen yer bulmuştur. Ruhun şad olsun Büyük Üstad.